Hala Kur'an'da vardır. Demek ki o isimler semboldür, simgedir. Hatırlarsınız bir akşam şey dersi yapmıştık. Camide, mihrapta Allah, Muhammed niye isim var? Ondan sonra Ebu Bekir, değil mi? Osman, Ömer, Ali. Niçin insan ismi var? Oysa namazdayken yazı okumak mekruhtur, değil mi? Ama onlar niye vardır? Bizim bu mevzuyla alakalı tarafı şu ki, mesela eğer Nemrud tarihin gömülü arkalarında kalmışsa, tarihte gömülmüş idiyse, niye Kur'an şebabetiyle, tazeliyle önümüze koyuyor? Demek ki Nemrud bir semboldür, Nemrud bir simgedir. Nemrutçuluk hakikatini işliyor. O bir kanuniyettir. İbrahim'i tarihte arama. Zamanında İbrahim var, İbrahim'i bul. Musa var zamanında. Musa'yı bul, karşısında Firavun'u göreceksin. Her asırda Musa var, her asırda Firavun var. Her asırda İsa var, her asırda Musa var. Her asırda Nuh var. Her asırda fırtına var. Ama ile bizim bildiğimiz şöyle bir fırtına değil. Yani tarihin derinliklerinde arayanlar hakikati anlamayanlardır. Çünkü Kur'an her asırda rehberdir, ön tarafımızdadır. Kur'an'ın hakikati nerededir deyince arkaya bakılmaz. Zaten bakmayız. Hep öndedir Kur'an. O zaman o simgedir, semboldür. Şimdi burada da bir iki asker varmış. Bir yolda gidiyorlar. Tamam. Göreceğiz ki nasıl bir sembol. Sonra yol giderken yol ikileşir. Yol ikileşince orada ciddi ve samimi bir adam